Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az ölçülü bir tatlı tarifi hazırladım. Kıvamıyla, lezzetiyle muhteşem bir tavuk göğsü yapıyoruz. Buyurun yapımına geçelim. Az ölçülü tavuk göğsü için altmış gram tereyağı, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı un, bir paket vanilya ve iki buçuk su bardağı süt kullanacağız. Yani beş yüz milim süt kullanıyoruz. İlk etapta tereyağını küçük bir cezveye alıp erittim ve üzerine bir çay bardağı unumu ekledim. E, bu tarifte kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü yüz mililitredir. Unu ekledikten sonra sürekli karıştırarak unumuzu kavurmamız gerekiyor. İlk etapta un bütün yağı çekecek ve katılaşmaya başlayacaktır. Biz bunu kavurmaya devam edeceğiz. E, kendini salmaya başladıktan sonra içerisine süt ilavesi yapacağız. Zaten sizlere kıvamını da göstereceğim. Ve istediğimiz kıvama geldi. Toplamda dört dakika boyunca kısık ateşte kavurdum. Şimdi de üzerine sütü ilave edip tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Unu kavururken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kesinlikle unu yakmayalım. Kısık ateşte sürekli karıştırarak dört dakika boyunca unumuzu kavuralım. Daha sonra sütü ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra bir çay bardağı toz şekeri de ekleyip bu aşamadan sonra artık katılaşmaya başlayana kadar sürekli karıştırarak pişirmemiz gerekiyor. Bu tatlıyı yaparken ocağın başından ayrılmayalım. Malzemelerimiz çok az olduğu için kısa sürede katılaşmaya başlayacaktır. Ve artık katılaşmaya başladı. Hemen sizlere kıvamını yakından da göstermek istiyorum. Bu kıvama geldikten sonra ocaktan alalım ve içerisine bir paket vanilya ilave edelim. Vanilyayı ekledikten sonra tekrardan karıştırmaya devam edelim. Bu aşamadan sonra oda ısısına gelene kadar ara ara karıştıralım ki üzeri kabuk tutmasın. Oda ısısına geldikten sonra ufak bir işlemden geçirip, e, kaselere bölüştüreceğiz. Oda ısısına geldi. Şimdi hemen mikser yardımıyla ortalama iki üç dakika kadar karıştıracağım. Bu işlemi mutlaka yapalım. E, bu işlemi yapmadığınız zaman tavuk göğsünün kıvamı çok da güzel olmuyor. Ama, e, soğuttuktan sonra blender ya da mikserle karıştırdığımız zaman ipeksi bir kıvama geliyor. üç dakika kadar mikserle karıştırdım ve artık hazır. Şimdi hemen kaselere bölüştürüyorum. Ben kaseleri önden ıslattım. Dilerseniz küçük bir tepsiye döküp tepside de hazırlayabilirsiniz. Ya da süslü bardaklarınız varsa bardaklarda da servisini yapabilirsiniz. üç kaseye bölüştürdükten sonra, e, güzelce sallayıp düzeltiyorum ve buzdolabında bir iki saat dinlendiriyorum. Mutlaka buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor.
Siz değerli takipçilerimden gelen yoğun istek üzerine bundan sonra sizlere az ölçülü tarifler hazırlayacağım. Benden istediğiniz farklı tarifler varsa yorumlar kısmından belirtin, sizler için hazırlar paylaşırım. iki saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi üzerini tarçın ve cevizle süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve az ölçülü sütlü tatlımız servise hazırdır. Lezzeti ve kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi mutlaka yapın, favoriniz olacak. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.